Hepinize selam çocuklar. Bugün sizlerle birlikte burada bir tane çark var. Bunu tıklarsanız bunu joker gelecekten size karakter geliyor. Bakın böyle yapa yapa şeyler bu karakteri kazanırsınız. Ve arkadaşlar böyle karakter karakter birleştirin. İsterseniz benim tim yok ama oynuyorsunuz, mitikte kazanabilirsiniz. Bakın böyle mitikler. Bakın bunlar da özel olanlar. Bakın burada komik bir şey var arkadaşlar. Bakın. <clears throat> Arkadaşlar hangi karakteri seviyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ben galiba bunu seviyorum. Ve arkadaşlar ve bunu seviyorum arkadaşlar. Siz hangisini seviyorsunuz? Yorumlarda yazmayı unutmayın tekrar. Buradan da işte böyle arkadaşlarınızı çağırabilirsiniz. Şimdi oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Kim elenirse videoyu kapatacağım arkadaşlar. Böyle dönüyor dönüyor dönüyor. Ben böyle üçlü lazer bloku sevdiğim için böyle oynuyorum. Siz hangi şeyi seviyorsanız yorumlarınıza kalp bırakacağım. Ve hala abone olup da like atmayı unutmuşsunuz. Onu birisi niye birbirimiz bomba yapıyor arkadaş? Arkadaşlar niye birisi böyle bomba yapabiliyor ve onu da bana öğretir misiniz arkadaşlar? Hı? Kim yapabiliyorsa. Abone olup da like atmayı unutmayın. Kazandım. Arkadaşlar. Bir daha lazer dans. Üçlü lazer dans. Bir daha lazer dans. Bir daha lazer dans. Dediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. O işte benim şey yaptığım için oluyor. Ben seçtiğim için oluyor. Arkadaşlar böyle uçak dönüyor dönüyor dönüyor. Şimdi sonuncu turdayız. Kim kazanırsa kazanır. Arkadaşlar. İlla ben kazanacağım diye bir şey yok arkadaşlar. Ne bileyim, şu da kazanabilir, bu da kazanabilir arkadaşlar. Bu yeşil şey dediğiniz şeyler arkadaşınız demek. Hangi arkadaşınızı partiye çağırdınız? O. <clears throat> Böyle şeyler de gelebiliyor arkadaşlar. Arkadaşlar buraya geldiniz ya. Burada bir şey yok dediniz. Burada şans çarkı var. Burada da 125 mücevherlik gösterici çark var. Ve buradan istediğiniz kadar ayarlayıp böyle çark çevirebiliyorsunuz. Mesela çarkı. Bakın böyle karakterler geliyor. Ben daha hiçbirini anlamadım. Arkadaşlar çünkü çok zor geliyor bu da sizin. Böyle arkadaşlar. Şimdi bir daha çevireceğim. Ne bileyim bu karakter geliyor, ne bileyim çok geliyor falan geliyor. Ve arkadaşlar hangi takımlı olduğunuzu söyleseniz iyi olacak. Bir dahaki videodan sonra görüşürüz arkadaşlar.